Birilerinin küçük siyasi taktiklerle ya biz genel başkanı öne çıkartalım, nasıl olsa kaybeder biz de onun yerine oturturuz şeklindeki siyasi hesaplarına heba edilemeyecek bir durumda. Onun için biz Zafer Partisi olarak bir yumuşak geçişi Türkiye'nin gerilime girmeden düzgün parlamenter demokrasiye geçiş sürecini yönetebilecek ve halkın her kesiminden hangi siyasi partiden olursa olsun oy alabilecek kişinin Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş olduğunu gördük.
Öyle mi?
Evet.
Ha, o zaman o dün siyaset kulislerini dalgalandıran iddia doğru çıktı.
Onun için de evet. Burada biz Mansur Yavaş'ı Zafer Partisi olarak göreve çağırıyoruz. Bakın bu bir adaylık değil. Bu milli bir mesele. Efendim o belediye başkanıdır, işini yapsın. Hayır. Kimse Türkiye'nin kaderiyle ilgili o işini yapsın, bu işini yapsın diyemez. Bu bir milli görevdir. Kamuoyunda Mansur Bey'in her kesimde ciddi karşılığı olduğunu gördük. Şimdi ben bunu bir siyasi partinin genel başkanı olarak söylüyorum. 20 seneden beri siyasette aktif ve sert mücadele eden birisi olarak söylüyorum. Birçok partilimiz neden hocam siz aday değilsiniz? Tabii Türkiye'de Cumhurbaşkanı adayı olmak ve Cumhurbaşkanı olmak, Atatürk'ün makamında olmak bir insanın sahip olabileceği en büyük onurdur. Ama eğer Türk milliyetçisiyseniz ve Atatürk çizgisinde bir Türk milliyetçiliğine inanıyorsanız kendinizden çok ülkenizi sevmek, milletinizi sevmek durumunda olmalısınız.
Hocam bir saniye. Tamam. Şimdi valla peki.
Ben de onun için diyorum ki mesele ben Ahmet Mehmet değil, Türkiye'nin demokrasiye dönüş, milli birliğini sağlayış süreci için biz kendisini göreve davet ediyoruz.